İstenmişti. O yeri de Denizli Belediyesi olarak biz almaya, bedelini ödemeye, bedelini ödemeye hazır olduğumuzu söyledik. Yine aynı çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah bu ahilikle ilgili, onun anlatımla ilgili bir yer olmalı. O yerde e, bizim geçmişte nasıl o değerlerimiz varsa, biraz önce anlatıldığı değerimiz varsa, o ahilikle ilgili değerlerimizin de anlatıldığı, o ahilik ilkelerinin ne olduğu, o ruhun ne olduğunu anlatacak bir mekana ihtiyaç var. AHİYAD Derneğimizle bu konuda e, bir yıl yaklaşık bir sürede çalışıyoruz. İnşallah o tespit edilen yerde vatandaşlarımızla e, uzlaşıldığında biz onun Denizli Belediyesi olarak bedelini ödeyip e, bu hizmete e, sunmaya hazır olduğumuzu belirtmiştik. İnşallah o mal sahibi, oradaki vatandaşımız da onu anlayış gösterirse, uzlaşılırsa, e, büyüklerimiz devreye girer, o konuyu çözerlerse biz de bedelini ödeyip orada bir tane Denizli'ye, geleceğimize, çocuklarımıza ahilikle ilgili güzel bir nokta bırakırız. Biz de bu dönemi en azından geleceğe taşımış oluruz. Görevimizi yapmanın huzurunu yaşarız. O konuda da size bilgi vermek istedim. Güzel olur yani. Ahilik Denizli'nin e, genlerini işlemiş, o gelenek ve ahlak e, yerleşmiş durumda. Denizli'nin bence en büyük zenginliği de ahilidir, ahlakıdır, iş disiplinidir, e, o insanlarımızın güzelliğidir, çalışkanlığıdır. E, onu da bizim bir noktada, bir merkezde planlayarak bir yapıyla taçlandırmamız gerekiyor. İnşallah bunu derneğimizle birlikte, sizlerle birlikte bir gayret ettiğimizde inşallah alttan kalkarız. Güzel bir eser, geleceğe güzel bir eser bırakırız diyorum. Tekrar kahvaltı için başta Ali Başkanımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizlerden Allah razı olsun diyorum.